Aslında burada belki de toplanmamızın sebebi en derinin derinde sevgiyi arayışımız. Bir eğitim aldık. Mutlaka eğitimdeki bazı bilgileri hayat alanınıza alın. Her şikayetiniz iyileşmek isteğinizdir. İlahi sistem öyle algılar. Biz doğuştan kuantumcuyuz. Çünkü kuantum alanda doğuyoruz ve kuantum alan aslında çaresizliğin ve ümitsizliğin olmadığı yer ve tüm olasılıkları veriyor. Şimdi burada tüm olasılıkları verdiğinde bizim şunu anlamamız lazım. O zaman benim hayat alanımda ben ne istersem o olur. Benim hayat alanımda ben ne istersem o olur. Bunu oturtabilmemiz için bizlerin geçmişe dönüp nerelerde ne istediğimize bakmamız gerekiyor. Tabii kim ister başarısızlığı, değil mi? Kim ister dayağı, kim ister sınırlandırılmayı, kim ister yok olmayı? Halbuki bizler hayatlarımızda hep yok olmuşuz. Dayaklar yemişiz, duyulmamışız, görülmemişiz, affedilmemişiz, elimizden tutulmamış, hadi yaparsın sen denilmemiş. Hep bir sınırlama olmuş, hep bir sanki bir sistem varmış da kendi aralarında o sistemden kenara atılmışız. Bunları yaşamışız, değil mi? Aslında burada belki de toplanmamızın sebebi en derinin derinde sevgiyi arayışımız. Allah bile sevmedi, dünyaya attı. En sevdiklerim o sevgiyi bana vermediler. Büyük patlamada aslında çıkan ilk frekans ses. Ses frekansı. Ve biz kendi hayatımızdan döndük baktık, işte yapamadıklarımız var ya, hocam şu anda nasıl yapabilirim dediğinizde ses frekansını kullanacaksınız. İç sesinizi kullanacaksınız, dış sesinizi kullanacaksınız. Tamam, ses frekansını kullandım yine olmuyor. Yazacaksınız. İkinci mühürümüz yazmaktır. Yazacağız. Yazacağız. Olmadı. Resmini yapacağız. Okuyacağız. Bir şey istediğiniz zaman yazdınız mı, okudunuz mu, resmini yaptınız mı ve hissettiniz mi? Onu, enerjisini hissettiniz mi? Bir şeyi istiyorsunuz mesela, ev istiyorsunuz. O evi hissettiniz mi? Banyosuna, tuvaletine girip çıktınız mı? Evin odalarında eşyalarınızı nereye koydunuz?
Şimdi bunu yapmazsan, bugüne kadar evi olmayanlara söylüyorum. Bunu yapmadıkları için evleri yok. Çünkü aslında sadece ve sadece isteme modunda kalmış oluyorsunuz. Şimdi biz bahanelerimizle yaşıyoruz. Bahanelerimizle. Ablamızı bahane ediyoruz, arkadaşımızı bahane ediyoruz, abimizi bahane ediyoruz, komşumuzu bahane ediyoruz. Annemizi, babamızı, artık onları geçtim. Her şeyi bahane ediyoruz. Kendimiz üzerimize düşen görevi yapmadan yaşıyoruz. Şimdi ben size şunu söyledim. Dedim ki yani derslerinize çalışmasanız da gelin. Yine Level 2'de birlikte el ele yürüyebiliriz dedim. Ama dersleri çalışanlara söyleyeceğim. Ben değil, ilahi sistem onu destekleyecek. Her yerden verecek. Her yerden. Yani ne çıkar? Bir kere denemekten ne çıkar? Değil mi? Ne istiyorsanız. Bazınız para isteyerek gelmiştir buraya. Bazınız mutluluk, bazınız huzur. Bazınız insanları şifalandırmak isteğiyle gelmiştir. Bazılarınız çocuklarınızı, bazılarınız kocam beni görsün diye gelmiştir. Sonuçta burada her şey saf ve iyi niyetli. Bir şey olsun istiyorsunuz. Olsun. Olma haline giriyorsunuz. Sebebi, nedeni ne olursa olsun bir olma haline. Demek ki aslında sizin iyi bir niyetiniz var. Ol niyetiniz var. Fakat isteme frekansıyla onu aşağı çekiyorsunuz. Ol, iste. Yani zaten olma halinde isteyerek olmamasını sağlıyorsunuz. Yakaladınız mı? Zaten ol frekansında, yani senin beynine girdiyse, sen onu duygularının ve düşüncelerinin içine soktuysan o ol frekansında, yani artık yaratıcı ona izin vermiş. Sen o büyük kaynaktan, o muhteşem evrensel ağaçtan onu çekmişsin. Kendi aklının içine koymuşsun, fikrinin içine koymuşsun, yaratmışsın, toparlamışsın, bir düşünce haline getirmişsin, oralara duygular koymuşsun, inançlarına göre bunu beslemişsin, bir olma haline gelip ağzından çıkarıp söylemişsin olma haline. Olma halindesin ama burada istiyorum diyorsun. Olmaz. İstiyorum demek, isteme frekansında kalmak olma halini bitirir ve yok eder. Hocam olma haline geçtik. Olma haline geçtik. Buna göre davrandığında, neyse bu. Kendin olmak, Olsun, eşinin seni sevmesi olsun, evini değiştirmek olsun. Ne pahasına olursa olsun. Tamam mı? Bu evi değiştirmekse beğendiğin ilk evin kaporosunu ödeyeceksin. Olma haline geçeceksin. Ev bulamıyorum, fiyatı artıyor, şöyle oluyor dediğin anda ilahi sistem ev almak istemiyor der. Bu imkanı, bu imkanı, bu imkanı yaratabileceği tüm imkanları da aşağı alır, alandan alır. Kendin olmak. Burada kendin olmak istiyorsun. Şu eğitime gidiyorsun, bu eğitime gidiyorsun, şuna gidiyorsun. Hala kendin olmak istiyorsun. Öbür eğitime gidiyorsun, bu eğitime gidiyorsun, şu eğitime gidiyorsun. Hala kendin olmak istiyorsun. Şu eğitime gidiyorsun, bu eğitime gidiyorsun. Gidiyorsun, farkında mısın? Gidiyorsun. Yani olmak istemiyor diyor, seni aşağı indir. Devam ediyorsun. Ama ben yolumu arıyorum, buna da gideyim. Ben tam yolu bulamadım, buna da gideyim. Bu nasıl kendin olmaktır ya? Bu kendin olamamaktır. Burada peki ne yapacağız? Bir eğitim aldık. Mutlaka eğitimdeki bazı bilgileri hayat alanınıza alın. Hayat alanınıza alın. Şimdi bir sürü düşünce kalıbından bahsettik değil mi? Buradaki bir iki tanesini yapmaya başladığında, aa bu eğitimin hakkını veriyor. Biraz daha olmak. Fırsatlar yaratalım. Bu alanda, kendi olmasını istediği alanda yeteneklerini ortaya çıkaracağı fırsatları, olasılıkları verelim deyip hemen biraz daha üste çıkarır seni sistem. Ama sen burada o eğitime gidiyorsun, bu eğitime gidiyorsun. Ben yetersizim, beni görmeyin, ben olamam demiş oluyorsun ve ilahi sistem de seni olmamak adına görüyor. Tamam. Şimdi burada eş olsun. Eşle ilgili bir durumda iyileşmek istiyorsun. Tamam mı? Ve bugüne kadar eşinin kurallarına göre yaşıyorsun. Eşim düzelsin, eşimle mutlu olayım, eşim şöyle olayım. Şimdi demek ki adam bu kapasitede ve bu alanda, hani bu kadar diyoruz ya, işte o bu kadar. Ama şimdi bu kadarın anlamı bu enerjide, bu frekansta. Sen burada isteme modunda kalırsan, adamın düzelmesini isteme modunda kalırsan adam yine aynı frekanstan davranacak. O zaman biz ruhsal eşlersek, ruhsal kardeşlersek, eşin dahil olmak üzere senin bir şey yapman lazım, bir şey. Ama sen adama göre aynı frekansta devam ediyorsan aynı kalır. Fakat burada frekansını, yani mesela bugüne kadar söyleniyorsundur. Sistem der ki yap. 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 Bir şey yaptığın anda bir şey. Bak bu bir şey derken herhangi bir şeyden de bahsediyorum. Bir şey yaptığın anda sistem otomatikman seni hafifçe yukarı kaldırıyor ve burası Burası bunu anlayana kadar, buradan frekansı diğer kişi anlayana kadar iletkenliğini sağlıyor. Anladığında bu kişi öyle ya da böyle anlıyor. Anlamasa da titreşim alanında anlıyor. Anladığını anlıyorsun sonra. Ya aşağı gidiyor ya senle biraz hafif yukarı çıkıyor. Aşağı gitti diyelim. Mesela alkol konusunu verelim, tamam mı? Adam alkol içiyor ve senin bütün imkanlarını, çalışma paralarını falan evine veriyorsun ama adam kendi çalıştığı paraları alkole veriyor. Kavgalar büyüyor, kavgalar büyüyor vesaire ve bu olay devam ediyor, tamam mı? Seni de bu frekansa indiriyor. Hatta daha aşağı frekansa da seni indirebiliyor eşin alkol yüzünden. Ama seviyorsun onu, çok seviyorsun. Şimdi buradaki sevmenin nedenlerine bakman lazım. Neden onu seviyorsun? Burada sevmede bedel oluyor. Yani burası negatif bir şey yaptığında, sen hala seviyorum dediğinde bir bedel var. Yani negatif bir şey yapıp şikayet ettiğinde, daha net konuşayım, bir bedeli var bu sevginin. Yani aslında sen bir bedel belirliyorsun. Seni seviyorum, bu haline kabul ediyorum diyorsun. Aynı evin içindeysen şikayet etmen değil, sistem eyleme bakar. Aynı evin içindesin, adamdan şikayet ediyorsun. İlahi sistem yaratıcıya der ki ya bu aynı evin içinde ama adamın alkolden şikayet ediyor, aynı evin içinde. Nınınınım, komite, üst komite, böyle biraz filmsel anlatayım size. Üst komite o komite olduğunu düşün. Hemen evet, evet toplantı yapalım. Bu kocasından şikayet ediyor ama alkolle ilgili devamlı şikayetle ilgili. Habire konuşuyor, habire, bir de bir arada sırada bela da okuyor. Bir çözüm bulalım, bu olay bizi sıkıştırıyor diyorlar. Tamam mı? Sistem diyor ki o kurulan kurul, ilahi sistemin altındaki komite vesaire anlayın diye böyle biraz betimsel anlatıyorum, sanatsal anlatmaya çalışıyorum. Diyorlar ki evet ya, şimdi alkol içiyor, negatif enerji var. Yani normal bir bardak da içmiyor. Oo, kira parasını alkole veriyor. Elektrik faturasını alkole veriyor. Doğalgazı alkole veriyor. Bu da böyle gitmez. Çünkü bu beyefendinin yaydığı frekansta iş yeri frekansı var, elemanlar var. Bir sokaktan geçerken o insanların yürüdüğü frekans var, bakkal var, çakal var, market var. Olay bayağı büyük aslında. Çünkü kainatta yeri var beyefendi. Hanım da şikayet ediyor. Biz diyor bu şikayetler üzerine diyor çok geldi bu diyor. Şikayetler üstüne üstüne bir de bela okuyunca diyor kurulu topladık diyor. Başkanım diyor. Başkanım, bir de başkan bulalım. Başkan da onun üst benliği olsun. Genelde öyle oluyor. En üst benliği, burada şikayet edenin en üst benliği o orada bulunuyor. Ne yapalım diyor. Evet, beni bir terbiye edin diyor. Şikayet ediyorsam iyileşmek istiyorumdur. Her şikayetiniz iyileşmek isteğinizdir. İlahi sistem öyle algılar. Her şikayette bu iyileşmek istiyor. Biz bunu biraz dövelim.
Biraz bunun alanını sıkıştıralım. Biraz bunun alanı karışsın der. Neden hocam şikayet edince böyle söylüyor diyorsanız, şikayet etmek negatiftir. Negatif şeylerle terbiye olursunuz. Şikayet etmek negatiftir. Beğenmiyorum senin sistemini, hiç güzel yapmamışsın demektir Allah'a. Sistemde kurul toplanır. Hemen bir olay düşünelim. Bunun aklını başına getirelim patron der. Oradaki senin yüksek, evet ya yine yanlış oynadım, düzeltin beni der. Ne yapar adam? İçkili araba sürer ve arabası elinden alınır. Buradaki şikayet eden arkadaş der ki, iyi yaptın, araba gitti, daha da işler zor. Burada çok daha güzel bir oyun yapabiliriz. Üst kurulda, yüksek benlikte. Aşağıdaki kendi, sana demiştim başına bir şey gelecek diye, belayı okudum ve tuttu, ben yaptım der. Bilinçaltı olarak konuşuyorum ama bilinçaltı, sana demiştim bizi biraz daha mahvettin. Ama olsun seviyorum, buna da katlanıyorum der değil mi? Ama yatağını ayırır, bir şeyini ayırır, onu ayırır, bunu ayırır, evde olmaya devam eder. Peki sistemdeki o toplananlar izliyor ya olayı. Diyoruz ya, izliyor ya. Gitmedi. Çok hoşuna gitti bu oyun. Hadi biraz daha arttıralım. İşten de çıkartalım onu derler. Yüksek benliği cevap. Evet, aptalı oynuyorum, anlamıyorum. Kocayı bir de işten alın. Alın, alın. Ben adamı sevmeye devam edecek miyim bakayım. Aynı yalandan gidecek miyim der. Bakın hala böyle. Bakın dengeye getirmedim. Görüyor musunuz? Dengeye gelmiyor çünkü. Sonra olaylar daha kötü olur, daha kötü olur, daha kötü olur. Yani burası daha aşağı, daha aşağı iner. Fakat burada bizim kişimiz seviyorum oyunuyla bu frekansı indirir. Tekamül bir ileri bir geri dediğimiz yola gelir. Yani bunca zaman çektiğiniz, bunca zaman yorulduğunuz, bunca zaman üzüldüğünüz, bunca zaman emek verdiğiniz tekamül yolundaki öğretiler bir anda öğrenmemiş oyunuyla aşağı çekersiniz. Ve bu kimin imzası olur? Senin bu dünyaya gelmeden önce vecit katında Allah'a verdiğin imzalı olur. Ben bir başkası için seni harcamam Allah'ım. Bu kocam dahi olsa dediğin imza aşağıda dünya oyununda Geçerliliğini sen unuttun diye, sen kocanı Allah'ın önüne koydun diye, sen kocanı ve içkiyi Allah'ın önüne koydun diye, sen kocanı, içkini ve kendini yok ettin diye ve onları var ettin diye sistem olayları daha aşağıdan, daha negatif enerjiden tekamül ettirmeye devam eder. Kimin imzasıyla? Senin imzan. Umarım anlamışsınızdır. Kendinizi nasıl öldürdüğünüzü, kendinizin katili nasıl olduğunuzu. Peki bu beyefendiyle kadına önerin ne? Kadının kendi olmasını öneririm. Çünkü adamın ancak kayıptan, ancak kadının varlığını, kadının imkanlarını kullanmadığı anda kendini var edeceğini iletirim ki kadın bunu anladığında ayrılık gibi düşünür, uzaklaşmadır, alandan uzak kalmadır, bazı yasaklar koymaktır. Ama bir ay, iki ay sonra yine aynı şey yapıldığında eğer buradaki danışan kadınımız bunu yapmazsa daha önceki yaşadığı olayın en az 7 misli ilahi sistem tarafından önüne gelir. Ki benim hayatımdaki travmalarımın sebebi buydu. Ben anlamadım da daha bir üstü, bir üstü, bir üstü. Onun için şunu çok söylüyorum sizlere. Her yerde, videolarda da. Sizi çok iyi anlıyorum. Gerçekten sizi çok iyi anlıyorum, görüyorum, biliyorum. Selam selam diyorum. Selam selam dememin sebebi ruhtan ruha, kalpten kalbe merhaba. Yani ben merhabaya veriyorum size, o merhabamı, selamımı veriyorum ve senin kalbindeki sevgi köprüsünü kurarak, sendeki öz bağlantıyı alarak kendime de selam. Birinci selam sana, ikinci selam da senin o özündeki selamı kendime iletiyorum. O ruhsal kardeş bağını kuruyorum. Ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını biliyorum demek de yüksek bilinçten bağlantı kuruyorum. Kendi yüksek bilincimden senin yüksek bilincine, senin yüksek bilincinden kendi yüksek bilincime ve ruhsal kardeşliğimizi hatırlıyorum. Onun için diyorum ki sizi görüyorum, anlıyorum, biliyorum. Ben de bu yollarda düştüm, düştüm, yuvarlandım, kalktım, geldim. Daha fazla başkası için kendinizi feda etmeyin. Hani ben Allah'ın hakkını nasıl yiyorum, en büyük günah ne diyorsanız başkası için kendi kul hakkınızı yemenizdir.